Şimdi başta size çok teşekkür ediyoruz. Ne zaman böyle bir güzellik olsa sanat adına, edebiyat adına mutlaka sizi görmek mümkün. Bazen de büyük şehirlerde oluyor, böyle İstanbul'da, e, onlara da gidiyorsunuz ama e, tabii biz seyrediyoruz, seviniyoruz. Şimdi şöyle, bu o, bizim yani bölgesel deprem, büyük depremin daha önceleri defalarca olduğunu görüyoruz. Özellikle bin yüz on dört, bin yüz on dörtte deprem oluyor, bölgesel deprem oluyor. bin beş yüz on üç, bin beş yüz kırk dörtlerde oluyor. bin yedi yüz seksen dokuzda deprem oluyor. Ama bu dep- bölgesel deprem oluyor. Örneğin belki de Kahramanmaraş, Kara Elbistan isimlerinin oradan geldiğini görüyoruz. Hatay'da yıkılmayan yer kalmıyor. Ee, ama bunlardan hiç bahsedilmiyor. Yani ne destanı var, ne ağıtı var, ne romanı var, ne hikayesi var. Ve biz de depremi, büyüklerimiz de bize deprem anlatmadı. Biz depremi sanıyoruz ki sallar sallar geçer diyoruz. Ama bu son deprem öyle bir salladı ki ne oldu? Salladı ve geçmedi. İşte onun için biz ne yaptık? Bir depremle ilgili kitap yazmayı, bir şiir kitabı, bir de Sarsıntı diye hikaye kitabı çıktı. Anı hikayede diyebiliriz, ondan sonra kitap çıktı. Buradaki amacımız neydi? Depremi zihinlere kazımak ve aynı zamanda edebiyat tarihine not düşmekti. Ki bunu zihinlere kazıdığımız zaman insanlar bundan sonra ev yaparken fay hatlarına ev yapmazlar. Ya da başka bir deyişle ev alırken dışının boyasına, cilasına bakma yerine ne yaparlar? Müteahhitine bakarlar, sağlamlığına bakarlar, temeline bakarlar. E, onun için biz bunu hakikaten önemsiyoruz yani. E, biliyorsunuz deprem öldürmez, bina öldürür diye bir hadise var. Biz de oradan çok kaybettik. Özellikle Kıbrıs Meydanı'nın kalenin altında kalan kısımlar hep ucuz evlerdi. Ucuz ev olduğu için garibanlar hep oradan ev aldılar ve böylece çok büyük bir kaybımız oldu.